Kıymetli izleyenler, herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Burada bir tane ceviz ağacımız vardı, CHANDLER. Tabii ki cevizleri çok kötü oluyordu, çürüyordu. Kabukları çok ince. Yine yağ oranı da az bir cevizimizdi. Bunu kestim. Bir on beş yirmi günü oldu. Ee, şimdi buna bir kabuk aşısı yapmayı düşünüyorum. Kıymetli izleyenler, şu kısmı alacağım tekrar. Şu kısmı. Buradan aşağıya bir üç dört tane bir kalem takacağız bakalım. Ee, Bismillah deyip başlayalım. Kesme işlemi tamam. Şimdi şurayı bir hafiften bir perdahlayalım. Şöyle bu kabukları da alırken içe doğru alıyoruz ki kabuğa zarar vermemiş olalım. Marangozların kullandığı rende ile de bu perdahlama işini yapanlar var kıymetli izleyenler. Tabii bizim rendemiz yok şu anda. Bu bıçakla, aşı bıçağıyla. Aşı yaparken rüzgarsız bir hava seçmek lazım. Şu anda da rüzgar yok. Şurada kalemlerimiz var. Tabii bunları buzdolabına koydum. Bir yaklaşık yirmi gün önce almıştım. Bakınız burada değişik kalınlıkta kalemlerimiz var. Şimdi buralara uygun kalem bakacağız. Evet, bir tane şunu uygulayabiliriz. Şuradan bir keselim. Evet, şurada üç tane gözümüz var. Şuradan bir yapalım bunu. Kıymetli izleyenler, şu özü bulana kadar yapıyoruz. Yine şuraları da hafiften alıyoruz. Şuranın da normal uzunlukta olması lazım aşımızın tutabilmesi için. Şuraları da hafiften şöyle alabiliriz.
Şimdi kıymetli izleyenler, tabi e, kalemimizi vururken düz bir yer seçmemiz lazım. Şurası çok düz değil. Bilsek biraz daha şuradan keserdik. Bir tanesini şuraya uygulayacağım ben şöyle. Şimdi şunu koyalım şöyle kalemimizi. Ve şöyle fazla da gerçi açsak sorun olmaz ama kıymetli izleyenler, e, kalemimizin boyu kadar şuradan bir açıyoruz. Yani fazla da gitse çok bir şey olmaz. Şimdi kalemimizin rahat girmesi için şuraları da biraz alabiliriz şöyle. Bir tanesini bir, evet şöyle bir bakalım kabuk veriyor mu? Evet, kabuk da veriyor kıymetli izleyenler. Bunu bir çakalım. Tam yani aşı kıvamına da gelmiş. Yerini açtıktan sonra şu şekilde. Evet. Bu da çok güzel oldu. Şuna nazaran bu daha güzel oldu. Evet, şimdi diğer kalemimize bakalım. Burada da değişik kalınlıklarda kalemlerimiz mevcut. İki tane, dört tane düşünüyorum kıymetli izleyenler buraya. Ben o gözü. Evet, şu kenarları alıyoruz kıymetli izleyenler şöyle.
Yine şurayı da şöyle hafiften alabiliriz. Kalemimizin iyi gitmesi için şuralarda şurayı da şöyle alıyoruz. Bunu da düz bir yer bulalım. Şöyle bunu da şuraya uygulayalım kıymetli izleyenler. Evet, şöyle kalemimizi koyalım. Şuradan bir. Evet. Kıymetli izleyenler, şu şu kısımların da e, değmesi lazım. Bazıları buraya dikkat etmiyor ama ben bu şekilde düşündüm. Bir tane de şuraya yapacağım. Şu bölgeye. Buraya da şunu vuralım kıymetli izleyenler. Şu uç kısmıyla vuracağım. Bu da farklı bir şey olsun. Kalem. Evet, bu da bu kalemimiz de hazır. Kıymetli izleyenler. Bunun da yerini hemen şöyle bir koyalım. Aslında çok önemli değil. Yani ölçü fazla, yani fazla açılmış çok da önemli değil. Evet. Tabi buna vuramayacağız. Bunu elimizle ittirmemiz lazım kıymetli izleyenler.
Ya da bunu değiştireceğiz. Evet, bu da çok şükür kırmazsak inşallah. Evet, bu da oturdu. Bu daha güzel oldu. Şimdi aşımıza ben toprak dolduracağım ve sarma işlemini yapacağız. Kıymetli izleyenler, şurada kabuğumuz aslında kalktı. Buralara çivi de vuruyorlar ama ben vurmayacağım. İple bir önce bağlamamız lazım. Güzelce iple bağlıyoruz. Dediğim gibi şuralardan çivi de çakabiliriz. Çivili aşı da yapılabilir. Ama şu anda çivi olmadığı için çivi çakmıyorum. Şimdi şu streçle güzelce bir bunu saralım kıymetli izleyenler. Evet.
Bu kabuk mu yarma mı? Bu mu iyi?
Bu, bu kabuk.
Bu mu iyi tutuyor?
Yani bu kabuk aşısı daha iyi tutuyor.
Ha. İsterim.
Toprak da koyacağımız için fazla da bunu sarmaya gerek yok. Bu kadar yeter. Şimdi <clears throat> kıymetli izleyenler, tabii aşı için hazırlanmış şeyler de var. Böyle aşı torbaları. İsterseniz onlardan alabilirsiniz. Tabii ben alamadığım için bu kömür torbasını kestim. Onu kullanacağım. <clears throat> Bunu da bağlayıp içine toprak dolduracağım.
Hafif nemli olabilir toprağımız. Tabii ben, bu toprak kurumuş ama ben su dökeceğim. Şöyle toprak dolduruyoruz.
Nemli toprak mı iyi olur?
Evet. Kıymetli izleyenler, macun ben çok kullanmıyorum. Macunlu yaptığım aşılarım zor tutuyor. Sadece macunu şu kalemlerin üst kısmında kullanıyorum. Gerçi bunlar da kurumuş bayağı ama. Evet, şuna da gerek yok. Aşımız bu kadar. Kıymetli izleyenler, burada büyük bir CHANDLER cevizimiz vardı. Gövdesini görüyorsunuz. Memnun değildik cevizden. Çok rahat kurtlanıyordu. Ve içine kabuğu ince olduğu için kurtlar çok rahat girebiliyordu. Artı bir de yavan bir cevizdi kıymetli izleyenler. Bunu ben bir metre topraktan bir metre yukarıdan kestim ve bizim yerli ceviz olan Bahri aşıladım. Ee, tabii ki dört kalem takmıştım. Kabuk aşısı yapmıştım buna. Aslında dördü de tutacak gibiydi. Tabii Nisan ayında bir don olmuştu. E, iki tanesi önce açmıştı. Onlar kurudu. Tekrardan açmayan iki tane kalemimiz açtı kıymetli izleyenler. Tabii kırılmasın diye de şöyle sırık bağladık. Tabii şu anda düzensiz ama bunu inşallah önümüzdeki yıl baharda güzel bir şekil vereceğiz, budayacağız. Bakınız kıymetli izleyenler. Tutan kalemlerden bir tanesi bu. Şu tutmadı, bilmiyorum görünüyor mu? Bir tane de bu tarafta var. Şöyle şu sırığın yanında. O da tutmadı. Diğer tutan kalemimizin bir tanesi de şu kıymetli izleyenler. Yani bu hale geldi. Ee, sonuç bu. Tabii daha önce yarma aşıları yapıyordum. Ee, verim yani tutturma oranı çok düşüktü. Kabukta tutma oranı çok yüksek. Ben de sizlere kabuk yap, e, kabuk aşısı yapmanızı öneriyorum. E, yani yüzde yüze yakın kabuk aşısında tutma oranı. Bir paylaşımı da burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.